Tüm bunları okuduğunu biliyorum. Her şeyi gördüğünü, tüm olanı biteni, adıma sevindiğini, güçlü kalmaya çalıştığını, her şey yolundaymış gibi davrandığını. Evet, biliyorum. Neye alıştığını, neye alışamadığını, içindeki büyük yarayı, zamanın sana ne yaptığını, seni neye dönüştürdüğünü ve neye dönüştüreceğini. Hepsini biliyorum. Büyümek senin sandığın o şey değil. Gitmek, o zannettiğin yer değil. Unutmanın da zamanla bir ilgisi yok. Öğreneceksin.